Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere okulyazar nokta com'un öğrenci olarak nasıl kullanacağı ile ilgili bilgi vereceğim. Sisteme üye girişi butonuna tıklayarak girişimizi yapıyoruz. Kullanıcı adımızı giriyoruz. Şifremizi yazıyoruz ve oturum aç butonuna tıklayarak oturumumuzu açıyoruz. Profilime tıklayarak profilimizle ilgili bilgileri görebiliyoruz. Üzerine tıkladığımızda şifremizi değiştirebiliriz. Şifremizi tekrar girelim. Diğer bir menü videolarım. Burada öğretmenlerin yüklediği videoları öğrenciler bu ekrandan görüp izleyebilir. Tabii ki sınıf seviyesine göre benim bu deneme amaçlı kullandığım öğrenci üyeliğinde beşinci sınıfa öğrencisi kayıtlı. O yüzden beşinci sınıf seviyesinde yüklenmiş olan videoyu öğrenci burada tıklayıp izleyebilir. Daha sonra sınavlarım sekmesi var. Sınavlarım sekmesine girdiğinde beşinci sınıfa ait sınavlar burada listeleniyor. dokuz tane sınav varmış. Bunlar bizim oluşturduğumuz deneme sınavları. Herhangi bir tane deneme sınavına tıklayarak sınava katılmasını sağlayacağız. Tıkladık. Sınava başladı diyor. Şu an aktif olan bir sınav. Sınava katıl butonuna tıklayarak sınava başlamak için gerekli açıklamalar yazıyor. Sevgili öğrenciler, deneme sınavında on soru bulunmaktadır. Sınav süresi yirmi dakika olarak öğretmen tarafından tanımlanmıştır. Yayınla ilgili açıklamalar var. Başlangıç saati, bitiş saati, sınavla ilgili bilgileri burada size sunuyor sistem. Sınava başla butonuna tıklayarak sınava başlayabiliriz. Başla dedik. Evet. P D F şeklinde hazırlanmış bir sınav bu. Öğrenciler P D F dokümanının tamamını görebiliyorlar buradan. P D F dokümanından soruları takip edecekler, soruları okuyacaklar. Yan taraftaki optik formdan da cevaplamalarını yapacaklar. Burada öğrencilere gerekli açıklama sunulmuş. Sınavda on soru bulunmaktadır. Süre yirmi dakikadır. Sınav sonunda sınavı bitir butonuna tıklamanız gerekmektedir diye açıklama yapılmış. Öğrencimiz buradan P D F dokümanından soruyu okuyacak. Buradan doğru cevabını işaretleyecek. İkinci soruya geçtiğinde tekrar soruyu okuyacak. Doğru cevabını işaretleyecek. Doğru cevabı yanlış işaretlemiş olabilir. Tekrar düzenlemek istiyorsa buradaki çarpı butonuna tıklayarak bu cevabı silecek. Evet, silinsin. Tekrar farklı bir cevabı işaretleyebilir. Öğrencimiz sorularını bu şekilde tek tek çözdükten sonra sınavı bitir, bitir butonuna basarak sınavını bitirecek. Butona bastığında emin misin sınavı bitirirsin diye tekrar soruyor. Evet dediğimizde sınav bitiriyor. Sınav sonuçlarına buradan ulaşabilirsiniz. Linke tıklanmış.
Buna tıkladığımızda sınav sonuçları aşağıdaki tarih ve saatte açıklanacaktır diyor. İleri bir tarihe ayarlanmıştı. Ben bunu oluştururken sınava yarın, ertesi gün e, sınav sonucu açıklanacak. O yüzden şu an sınav sonucunu göremiyor. Sınav sonucuyla ilgili tekrar buraya girdiğinde, sınavların menüsüne girdiğinde, tıkladığında bu alanda aynı yerde sınav sonucunu öğrencimiz görebilecek. Bir de e, P D F yöntemiyle değil de screen yöntemiyle oluşturulmuş denememiz var burada. Bir de öğrenci beşinci sınıf öğrenci üyeliğiyle o sınavı çözelim. Buna tıkladık. Burada da fark ettiyseniz çözülmüş, yapılmış sınavların yanında tik işareti yeşil oluyor. Diğerlerinde ise kırmızı işareti var. Katılmadın diyor, katıldım diyor. Öğrencinin tekrar sınava yeniden katılmasını okullarımıza tanımladığımız admin kullanıcıları e, sınavı yenileyebilir, öğrencilere yenilemesi, yenileme hakkını verebilir. Şimdi e, screen yöntemiyle oluşturulmuş diğer bir deneme sınavına öğrencimiz katılsın. Sınavı seçiyoruz. Sınava katıl butonuna tıklıyoruz. Ben bunu üç soru için oluşturmuştum. Daha fazla soru da oluşturulabilir bu yöntemle. Sınava başla butonuna tıklıyoruz. Evet, sorular burada tek tek karşımıza çıkıyor. Birinci sorumuz okuyoruz, cevaplıyoruz. İkinci sorumuza buradan tıklayarak geçebiliriz veya ileri butonuna tıklayarak bir sonraki soruya geçebiliriz. İkinci sorumuz geldi. Buradan ikinci sorumuzu cevaplayıp üçüncü soruya buradan tıklayarak da geçebiliriz. Üçüncü sorumuzu cevaplarız. Daha sonra cevabımızdan emin değilsek bu cevabı silip tekrar farklı bir cevap işaretleyebiliriz. Birinci sorudan veya ikinci sorudan emin olamadık. Tekrar süremiz var. Sorular arasında buradaki butonlara basarak geçiş yapabiliriz. Birinci sorunun cevabından emin değildik. Tekrar okuduk, vazgeçtik. Bu cevabı silip tekrar farklı bir cevap işaretleyebiliriz. Sınavla ilgili açıklamalar yine diğer sınav şeklinde olduğu gibi burada yazıyor. Sınavımızı tamamladığımızı düşündüğümüzde sınav bitir butonuna tıklayarak tekrar sınav bitirilsin diye soruyor. Evet diyerek sınavı bitirebiliriz. Sınav sonuçlarına buradan ulaşabilirsiniz demiş. Bu linke tıklayarak sınav sonuçlarına ulaşabiliriz. Sınav sonucu ileri bir tarihte açıklanacak, ertesi gün açıklanacak şekilde ayarlandığı için şu an görünmüyor. Süre geldiğinde, vakti geldiğinde yine bu menüye tıklayarak burada sınav sonucunu görebilir öğrencimiz.